Bugün sanal gerçeklikte zombi dolu bu şehirde gidip babaannemizin evine gideceğiz. Niye bilmiyorum, ben öyle istiyorum. Babaannemin yanına gideceğim, dedemin yanına gideceğim, onları kurtaracağım zombilerden. Burada bakın silahlar var. Her oyunda olduğu gibi şöyle çat sıkabiliyorsunuz. Bu silahı cebimize atalım mesela. Hadi bakalım eski köye gidelim. Babaannem %90 eski köydedir. Çünkü köyleri sever ve eski bir kadın. Kendisi biraz yaşlı. Aha geldik. Oğlum buraya ne oldu? Buraya hep batmış, bataklık olmuş ya. İyi ki buraya geldik bu arada. Diğer yer çok karanlıktı. Burası güllük gülistanlık da ben burada yürüyebilir miyim? Iy. Abla sana ne oldu? Kadının saçları hep sülük sülük olmuş. Neyse şu tarafa doğru gidelim bakalım. Şimdi benim silahım yanımda mı? Yanımda, tamam. Evet şimdi dikkatli bir şekilde gideceğiz. Ama insanlara mı dikkat edeyim yoksa zombilere mi edeyim ben anlamadım. Aha. Babaanne sen misin? Dede? Sen mi? Lan sen dedem değilsin. Sen dedem değilsin. Dedem asla mavi tişört giymezdi. Oradan anladım. Gidelim bakalım şu evin içinde falan mı acaba dedem? Anahtarı yok bu evin galiba. Aha şu evin içine girelim hadi. Burası benim babaannemin eviydi. Açın kapıyı. Açın, neredesin babaanne? Babaanne burada mısın? Sonunda buluştuk. Yıllar olmuştu. Neredesin? Nerede bu kadın? Ha bu ne? Oo ilaç. No, no. Babaanne evinde bol bol olur. Ama siz bilmediğiniz ilaçları sakın içmeyin. Manyak mısınız oğlum? Aha burası neresi? Babaannem buraya delik açmış. Babaanne niye açtın böyle bir delik buraya? Ne oluyor? Babaannemin yatak odası. O bu posterler ne? Burası neresi böyle? Çok kara... Ha! Lan sen nesin? İmdat! <laughs> Aman Allah'ım. Babaannemin evini ele geçirmişler. Şu baltayı, şu satırı attım elimden, baltayı aldım. Balta daha güvenli bir silah gibi geldi bana. Babaanne? Babaanne? Aa babaannemin mutfağı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yeniyor mu bu? Vallahi yeniyor. Ne yiyorum bilmiyorum ama yiyorum şu an. Neyse şu kapıyı açtık geldik buraya ama. Babaanne. Babaannemin küveti. Lan sen kimsin? Babaannemin banyosuna niye giriyorsun izinsiz? Geber. İmdat. Çık, çık git lan buradan. Git lan bu evden git. Git babaannemin evinden git. Kardeşim sapık mısın? Babaannem çok güzel bir kadın biliyorum ama ona kimse yaklaşamaz. Aa imdat, arka döndü, saldırıyorlar. Dede. Neyse ki dedem küçükken silah kullanmayı öğretmişti. Geber. Geber. Oh be. Aha orada da biri var. Bir dakika çabuk, o gelmeden hemen şu yemeğimi yiyeyim de. Lan abi bir sen eksiktin imdat. Oh. Mermim bitiyor. Oğlum bunlar kim? Evet dünyanın en iyi atıcısıyım. Aa bunun zırhı varmış. Zırhı varmış, o yüzden ölmüyormuş. Ay, ay, ay. E ne yapacağım ben sana? Lan sen ölümsüz müsün? Oh be sonunda öldü. Gelmeyin. Beyefendi, beyefendi. İmdat. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın oğlum, her tarafımı yediler. Zombiye dönüşeceğim artık. Gelmeyin. Abi ne ölmek bilmez canlılarsınız siz. Abi imdat.
Bir de kollarımı sallamam gerekiyor zombiler geldiğinde gerçekten. Bak ya, silah seslerine geldi hepsi. Oğlum hepsi senin yüzünden lan. Bir türlü ölmedin lan. Git lan buradan. Babaannemi çok seviyordu herhalde. Sürekli yanında olduğuna göre. Kaçalım şuradan, kaçalım. Abi bir sen eksiktin ya. Abi çabuk bana yiyecek bir şey lazım. Buradan da giremem. Eyvah, kendimi köşeye... Aha, köşeye sıkışmamışız. Koşun. Koşun koşun koşun. Aha vallahi kaçtık son anda ha. Lan kaçılmıyor. Ha kaçtım. Aa, babaannem bu mahallede çok mu ünlüydü anlamadım. Herkes evinde kadının. Bak şu üst kata çıkabilirsek orada güzel şeyler var gibi geldi bana. Ama önce şu çikolatamdan yiyeyim. Bak hala geliyorlar bak. Oh. Oh. Abi çikolata vereyim, bunu ye, istemiyor mu? Vallahi kafayı yemişler. Oh. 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 Mis gibi mis gibi. Benim canım az mı çok mu ben anlamıyorum. Nereden bakacağım ona ya? Ha canım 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 çok az. Evet, ölmek üzereyiz. Gelmeyin, ölmek üzereyim zaten, gelmeyin. İmdat. Ha, koşamıyorum. O kadar kötü durumdayım ki koşamıyorum artık. Bari şunu yiyeyim. Çabuk yiyeyim şunu. Ya zombiler nasıl benden hızlı koşabilir? Bu saçmalık. Yeme yeme beni yeme. Zombi olmak istemiyorum. Benim canım dolmuyor. Ben boşuna mı yiyorum bunları? Gelme. Gelme, silahım nerede? Silahım yok. Hayır. Hayır. İmdat, silahım nerede? Ağaca sıkıştım. Allah belanızı versin zombiler. Çantamda silah var mı? Pompalı var. Ya pompalı benim neyime? Gelmeyin. Sıkamıyorum bile. Her şey çok karanlık. Hayat çok zor. Bir gıdım canım kaldı. Ve babaannemi arıyorum bu canla. Gelin şimdi, gelin. Gelin. Alın. La elimden düştü silah. Ya silah kırıldı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şansa bak. Neyse sessiz sessiz kaçalım abi. Ulan babaannemin elinde ilaç falan da vardı. Hepinize lanet olsun. Ben de acaba zombi taklidi yapsam şey olur mu? Ben de zombiyim. Gelme. Gelme. Allah belanı versin. Gelme. Ben de zombiyim. Gelme ya. İmdat. İmdat. Aa, yediler beni. Yediler. Artık babaanneme ulaşamayacağım asla. Allah belanızı versin. Allah Allah ya, ben ne yapacağım anlamadım ki şimdi. Ben buradayım. Şuradayım. Babaannemin evi burada. Buradan buraya yürüyeceğim de. Ya ben yemek yiyorum, hiçbir işe yaramıyor. Neden? Canım azalıyor benim. Vallahi bu zombilerden öğrenecek çok şeyim var. Ama öncelikle zombileri öldürmeyi öğrenmem lazım. Şimdi anladığım kadarıyla silah kullanmamamız gerekiyor. Silah kullanmadan yavaş yavaş öldüre öldüre gideceğiz. Mesela şurada bir hanımefendi ya da beyefendi mi? İşte ne yapıyorsun abla? Abla sen biraz kilo mu verdin? Ha? Biraz kilo vermişsin sanki. Abla. Sana kırmızı çok yakıştı ha. Bak burası babaannemin eviydi galiba. Buranın üst katı mı? Yok, yan tarafın üst katına çıkacağız. Tamam. Buraya girmeyelim. Buraya girmeyelim. Buraya girdik, bir şey çıkmadı. Arabaların camları kırılıyor mu ya? Mesela arabanın içinden bir şey alabilir miyim? Alamıyorum. O kadar da iyi bir oyun değilmiş demek ki. Neyse biz tam gaz ileri doğru yürüyelim. Bütün binalar birbirine benziyor ya. Ne kadar vasıfsız bir kasaba burası. Bak bu sefer silah sıkmadığım için zombiler daha az toplanıyor başıma. Mesela şu dayımla bir konuşalım. Dayı! Hafif tonton şişko böyle pıtı pıtı yürüyen bir kadın gördün mü burada? Bak benim üstüme öyle yürüme. Pişman ederim bak. Bak. Bir anda kafandan tutar. İşte böyle kafanı alırım senin. Senin kafanı koparabiliyor muyum ya acaba? İşte ne oluyor? Ya sese mi geldin abla? Abla gitsene ya. Aa.
Beni öldüremez. Aa, kafası koptu. Oha. <laughs> Beni öldüremezsiniz, anlamıyorsunuz mu? Ben... Ah, gerçek bir insan. Oha. Şurada da zombi var. Gideyim önce zombiyi keseyim. Zombi gel şimdi kafa uçurmayı deneyeceğim. Oha! Oha! <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Vallahi tokatladık zombiyi. Şimdi şurada bir abimiz var. Abi bak. Son zamanlarda karşılaştığım bütün insanlar bana saldırdı. Hani silahım cebim belimde hani böyle. Bir anda çekerim tak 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 vururum, haberin olsun. Bak şurada bir zombi var abi. Abi arkana bak. Abi sıkma sıkma, zombiler gelecek. Abi adamı yediler. Adamı gözümün önünde yediler. Lan niye yedin lan adamı? Ha? Şerefsiz. Ha, beni de yiyor. Kimsin lan sen? Ben baş karakterim. Aa, abi iyi misin? Bu adamı şimdi boynundan ısırdılar ya. Bu adam şimdi mesela zombiye mi dönüşecek? Abi? Abi titriyorsun. Şşt, abi iyi misin? Aç bakayım ağzını. Aç. Aa de. Aa. Aa, aa. Adam öldü galiba. Ya benim babaannemin evin nerede? Aha bir zombi daha. Bak bunlar ne bunlar? Bu satanist zombi misiniz siz? Maske falan takmışsınız. Gelme, kolunu koparırım. Gelme. Gelme. Allah Allah. Keçi maskesi takmışlar ya. Gece zifiri karanlık bir ormanda sizi geyik kafalı kaslı bir adam kovalasa ne yapardınız arkadaşlar? İşte öyle hissediyorum bu geyik kafalı zombiler üstüme yürüyünce. Buradan Başo'ya selam. Aha. Sen kimsin? Sen kimsin? Ben seni yeni öldürmedim mi? Ne hakla geliyorsun tekrar yanıma? Aa, neyse. Şeyimizi unutmayalım. Asıl amacımızı babaannemizi kurtarmak da. Ya demin gördüğüm ilk insanı da zombiler yedi ama böyle olmaz. Ben... Aha, sen insan mısın? Sen insan değilsin. Sakin ol. Şimdi senin üzerinde bir şey deneyeceğim. Şimdi bu şişeyi alacağım ve önce kıracağım. Şimdi bunu senin kafana sokacağım. Gel. Gel gel gel. Gel. İyi misiniz? Çok iyi gördüm sizi. Güzel. Şimdi bu şişeyi bir kere daha kullandığımda kırılacak bu şişe. Evet. Gelebileceğim en uç noktaya kadar geldim. Bir tane insan gördük, onu da yediler. Ne yapacağım daha bilmiyorum. Neyse mecbur buradan... Abi buralar dar alanlar. Ben girmek istemiyorum buralara. Burada zombiler beni kıstırır. Ama gidecek başka yerim de yok. Bak fenerimin şarjı bitti. Fenerimin şarjı bitti ya. Böyle sallamam gerekiyor elektriğinin gelmesi için. Sallayalım. Var mı daha başka birileri? Bir de gözlüğün şu an sanal gerçeklik gözlüğünün şarjı daha uzun gitsin diye gözlüğün ekran parlaklığını kıstım. Şu an ekstra karanlık ve ekstra korkunç geliyor bana. Yaklaşma öyle. Yaklaşma. Abi çek elini be. Şşt. Sapık mısın lan? Ha? Sapık. Gel öpeyim bir tane. Muah. Kelinden öptüm. Aha burası neresi? Bak burada. Ya Allah benim belamı versin. Yanlışlıkla ateş ettim. Şimdi bütün zombiler peşimize gelecek. Zombiler. Zombiler. Geliyorsunuz mu lan? Gelmiyorsunuz değil mi? Neyse ben orada ateş ettim. Oraya gitsinler. Benim peşime gelmesinler. Açın şunu. Aç. Abi mecbur bir evin içine falan gireceğiz herhalde. Neyse şu üst kat demiştik. Bari oraya gidelim bakalım ne var orada. Aha ışık da var. Işığı girmeden önce bir sallayalım şöyle. Bu evin içinin zombilerle dolu olduğuna yemin edebilirim. Aa! Ya ben bu kadar karanlık bir yere nasıl gireyim ben? Aha zombi. Aa, imdat! İmdat! Gelme. İyi gel lan gel. Gel, senden korkan senin gibi olsun. Neredesin lan? Neredesin?
Aa, kaçıyor lan benden. Şş, kaçma lan, gel buraya gel. Kaçma, nereye kaçıyorsun? Aha üst kat. Sonunda üst kata çıkabiliyorum. Aha. Bu kim? Geber. Aha, geldik üst kata. Kim var burada? Kimse yok mu? Ha, babaannemin tuvaleti. Ya ne olmuş bu eve ya? Bakmaya bakmaya ne hale gelmiş. Açayım bakayım şunun içinde ne var. İnşallah zombi yoktur. Aha. Babaannemin halısı. Oha, burada silahlar falan var. Oğlum vallahi altın madenine geldik ha. Ne oluyor? Zombi sesi falan gelmesin. Şu kapıyı kapatayım da arkamdan zombiler gelmesin. Tamam. Şimdi burası biz küçükken babaannemlerin evinde kaldığımız yer arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oldu. Yoruldum mu ben? Ne oldu bana ya? Vallahi benim karakter de triplere giriyor şu an. Şunu bir cebimize koyalım. Bir bakalım bak açtığımız maçtığımız ne durumda? Biraz yemek yiyelim biraz. Ha. Oh mis mis. Ha, birazcık da mısır gevreği. Biraz süt olsa iyi olurdu ama. Neyse şimdi babaannemizin evini bulduk. Tamam mı? Şurada güzel güzel silahlar var. Dedemin silahlarıdır bunlar. Bunları böyle alalım yanımıza. Ha mis gibi mis. Şu silahı da ver abi. Koyayım çantamın yanına. Şurada dursun ya. Pompalı tüfeği at. Pompalı mompalı kullanamam ben. Heh, tamam burada dursun. Oh şu mermileri de alalım. Bir de ışık gelsin lütfen ya. Işık ışık istiyorum. Oha bıçak mı lan bu? Yok, bizim satırımız. Satırı koydum cebe. Şimdi buradan aşağı atladığım zaman eğer etrafımda zombiler olursa hakkınızı helal edin. Ve abone olmayı unutmayın. Aa! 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 Zombi. Var mı zombi? Zombi yok. Güzel. Oha burası neresi? Son akşam yemeği yediğimiz yer babaannemle. Açın bakayım şunu. Aç şunu. Neyse açılmıyor. Kimse var mı? Kimse kaldı mı? Ha şurada ilaç var. İlaç içelim. Oh gelmişken ilaç içelim. Bu eve gelmek hiçbir işimize yaramadı. Lan ilacı içemiyorum. Niye içemiyorum? Ne oluyor? Lan sen kimsin? Ya of, silahı kullandım yanlışlıkla. Şimdi hepsi başıma çullanacak. Şşt. Beyefendi. Durun bir dakika, taktiği biliyorum. Bunları kaçırmak için söyleyeceğim şeyi biliyorum. İngilizce eğitim düşünür müsünüz? Düşünmez misiniz? İngilizce eğitim. Beyefendi. Sanırım düşünmüyorlar. Merhaba, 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 merhaba. Gülümseyin çekiyorum. Hehe. <laughs> Evet, bu sevgili abilerimi niye buraya asmışlar ben anlamadım. İyi misin abi? Ah, işte orada. Dede? Dede sen misin? Dede babaannemi arıyordum bunca zamandır. Dede? Dede bu tip ne dede, ne oldu sana ya? Ya sen de mi zombi oldun dede? Dede seni öldüremem. Seni dur dur öyle hızlı hızlı yaklaşma üstüme dede. Ya dede manyak mısın? Ben senin torununum ya. Dede seni bir şekilde burada tutmam gerekiyor. Bacaklarını kesebilir miyim dede? Dede otur yere yat. Yat dede yere yat. Yat dede yere. Ha. Aa dede, dede kolun gitti. Dede niye öyle oldu? Neyse öbür kolunu da getir bakayım. Ulan yeme beni, yeme yeme. İnsan torununu yer mi? Aa iyi misiniz bayım? Bu dedem değildi bu arada, şaka yaptım. Bayım iyi misiniz? Seni yanımda hatıra olarak taşımak istiyorum, gel. Hayır. Hayır, baltam kırıldı. Baltam kırıldı aşağılık herif. Lan silahım yok. Eyvah, bu bölümün sonuna mı geliyoruz? Hayatımın sonuna mı geliyorum? Silahım nerede? Bırakın beni. Bırakın beni. Aha silahım. Geberin lan. Önce sen.
Sonra da sen. Oh. Galiba babaannemi bulma planları suya düştü. Siz kaç kişisiniz bu evlerde bu köy? Aha sen ne kadar güzel bir şeydin ya. Sen niye zombiye dönüştün? Seninle çok güzel bir hayat yaşayabilirdik. Seni babaannemle tanıştırırdım. Neyse şuradan devam edelim. Buradan çıkabilecek miyim? Bunları kırabiliyor muyum? Neyse illa eğileceğiz. Evet geldik şehir merkezine geri döndük. Şimdi ben buraya geldiğim bota geri döneyim. Buradan kaçayım gideyim ya. Burada babaannemi bulamadım burada. Bu arada nişancılığım da iyice gelişti ha. Şu mermi yeni şarjör takalım bak şimdi. İşte bu. Gel sen de gel gel. Gel bakalım. Oğlum iyiyim lan bayağı. Oha. <laughs> Tamam artık ama burayı terk etmenin zamanı geldi. Geldik, gördük, araştırdık. Güzel silah bulduk bu arada. Silahımızı göstereyim size. Bak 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 şuna bak. Şöyle içine mermileri çat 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 dolduruyorsunuz bakın. Sonra çat yapıyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Bir iki şişe olsaydı da vursaydık ya. Sonra zombiler sesimize gelip bizi öldürselerdi. Neyse burada yapabileceğim her şeyi yaptım. Babaannem burada değilmiş. Üzgünüm. Şurayı vurmaya çalışayım. Neyse. Oh sonunda. Sonunda buradan kaçıyoruz. Aha bu ne? Ne yazıyor burada? Bunu okuyan tosun yazana kos... Ne? Bunu yazan tosun okuyana kos... Abi. Aa neyse buradan kaçmanın zamanı geldi. Tamam ben dönüyorum. Ben daha fazla zombiyle falan uğraşamam. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum sevgili zombiler. Baktık geldik yok geldik baktık babaannemize yoktu. Güzelinden bir tane silah bulduk. Nerede silah göstereyim size. Ama silahım yok. Silah düşürdük mü yoksa? Babaanne. Hayır dedemin ya dede yadigarıydı o silah. Aha burada. Aha dede yadigarı silah. Mermisini de dolduralım. Ah işte bu. Dayı iyi misin? Oha burada. Oha. Abla. Abla sana ne oldu? Lan nasıl eğileceğim ha? Abla. Abla iyi misin abla? Oha ablanın cebinden silah çıktı. Oha ilk zombim. Bir dakika silahımda mermi var mı? Silah mermi koyalım. Oha elimle tek tek yerleştirmek zorunda mıyım? Tamam yerleştiririm. Vallahi doldurdum. Şşt lan. Oğlum yaklaşma. Sen nesin sen zombi? Lan <laughs> bırak lan. Bir dakika ışık açın. Işık açın. Bir şu tipine bir bakayım senin. Sen bu tiple beni öldürebileceğini mi sandın ha? Ha? Ben ana karakterim oğlum. Oğlum şimdi silah milah kullanıyoruz. Bunlar sese geliyorlar. Abla gelme. Abla gelme abla. Oo her taraf zombi dolmuş. Ben babaannemin yanına gelecektim. Aa, enerji içeceği buldum lan. Bunu nasıl içeceğim? Vallahi içiyorum. Harikaydı. Şimdi daha fazla zombi bize bulaşmadan babaannemizin yanına gidelim. Oha onlar kim? Aa abla zombiyle uğraşıyor. Abla kurtaracağım seni. Abla iyi misin? Abla, abla yanında abla. Ah abla helal olsun. Nasıl yaptın onu? Bana da öğret. Abla merhaba. Merhaba tanışalım mı? Uvu. Merhaba. Ne haber? Abla nasıl soktun bıçağı öyle? Şş, abla sana diyorum sana. Bir bak konuşalım mı? Abla niye konuşmuyorsun ya? Ya abla. Abla konuşsana. Ulan demek konuşmuyorsun ha. Demek konuşmuyorsun benimle ha. Bak benim burada katanam var tamam mı? Bak konuştun konuştun konuşmadın kellen uçar. Kimsin sen? Babaannem nerede? Aa bak kuş.
Bu biraz vahşice olmuş olabilir ama buradan kaçsak iyi olacak. Ben bu şehre nereden geldim ya? Babaanne hangi sokakta yaşıyorsun? Dedem de burada mı acaba? Oha bu ne? Kibrit mi o? Kibritse verin abi, her yer çok karanlık. Korkuyorum. Ya bu ne, sigara içmem, at şunu. Aha kapı açalım bakalım. Aa sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen? Oha sen güzel bir şeye benziyorsun. Ne oluyor? Zombiler mi var burada? Beyler durun. Ben sizdenim. Lan dur. Sıkmayın. Lan sıkmayın. Eyvah mermi bitti, ne yapacağım? Mermi bitti, hemen mermi dolduralım. Nasıl dolduracaktık böyle? Ah. Lan bu silah doldurması çok zor. En zor silah seçmişim. Şşt lan. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat. Ver lan o silahı bana. Ver, seni ellerimle boğarım. Seni boğarım. Bırak onu. İmdat, silahım nerede? Silahımı geri verin. Kaçın. Ya bu zombiler basmış dünyayı. Sen niye benimle savaşıyorsun kardeşim? Zaten fenerimin de şarjı bitiyor. Heh. Şş kardeş. Barış. Lan kapı kapandı. Barış. Lan sıkma. Kime sıkıyorsun oğlum? Kime sıkıyorsun sen? Oğlum bu fenerin şarjı bitti. Abi bak kapıyı açacağım, sıkma. Çünkü ben sıkacağım. <laughs> Abi. Abi ne yapıyorsunuz burada ya? Aa adam güle güle gitti. Vallahi gülüyor. Ne oluyor? Zombi sesi mi falan geliyor. Ha, oh sen kimsin? Oha kafana ne giydin sen? Geber. Gebermiyor. İmdat. İmdat. <laughs> İmdat imdat. Benim şeyim nerede? Kılıcım nerede? Kılıcımı verin. Kılıcım yok ya. Kılıcım nerede benim? Bu adamın silahını alabilir miyim? Oha bu ne? Terlik. Gel buraya, seni terlikle döveceğim. Al sana. Lan bırak. Al terlik. Burada ev falan yok mu? Aha eve geldik. Merhaba. Ben sizdenim. Ne olur durun. Ya herkes herkes bana saldırıyor. Kaçın kaçın. Bak şurada zombi var. Öldürsenize şunu. İmdat. Ha öldür abla onu. Öldür onu. İmdat. Bana niye sıkıyorsun? Her yer çok karanlık. Durun ben sizdenim. Ya niye herkes bana saldırıyor? Çabuk evin içine girelim. Belki burada şey yaparız. Açın evi. Merhaba. Oğlum herkes bana düşman. İmdat. Bu oyunu anlamadım. Bu oyun da beni anlamadı bence. Bak orada zombi var. Zombi var. Sen hala bana sıkıyorsun ya. Ye lan şunu zombi. Oha herkes zombilere karşı çok felaket savaşıyor. Oha adamı yiyorlar. Yiyemediler. Bu ne? Bilgisayar kasası. Bilgisayar klavyesi. Ben anca bununla mı vuracağım bunlara? Ya ben ölüyorum, ben gidiyorum ya. İnsan direnişine katılalım, bir faydamız olsun dedik. Yok yani. Bir an önce babaannemin evine gidip babaannemi kurtarmam lazım zombilerden. Aynı zamanda dedemi de. Şimdi burası Hacı Amcalar Köyü. Ben buradayım. Buradan böyle buraya gideceğim. Buraya ben nasıl gideceğim ya? Başka bir yere gidemiyor muyum? Götürün beni buradan ya. Ben istemiyorum. Ya ben illa bu zombilerle şey mi yapacağım? Burada daha büyük bir ışık var. Bunu alayım, bunu götüreyim yanımda. Götüremiyor muyum? Götüremiyorum. Şimdi böyle kıytırık bir ışık verdiler bana. Bak yanmıyor bile, yanmıyor. Sallamayınca yanmıyor. Ne bu yani, garip garip şeyler. Neyse. Şuraya doğru gidelim. Demin orada ölmüştüm. Oraya doğru gideyim. Bak güneş doğuyor galiba. Çok güzel. Güneş doğsun ya. Aha zombi. Oğlum seninle demin karşılaştık bak. Seni bu sefer kılıcımla öldüreceğim. Kılıcım nerede? Ya kılıcım yere mi düştü gerçekten ya? Bana silah lazım. Nereden bulacağız onu? Nereden bulacağım silah silah? Zombilerle kapışmak istemiyorum artık. Ya dede gelme dede. Dede.
Gelme. La mermim yok. Mermim yok. Bırak beni. Oğlum niye mermim yok? Çabuk dolduralım şunları. Ya sanki gerçek silah sıkıyorum ya. Mermi dolduruşa bak. Bak yaklaşma. Son uyarım. Ya yaklaşma. Ya zaten çok kötüyüm silah kullanmakta. Aa, burada yok mu insan direnişi falan? Her yer zombi. En azından bir bıçak bıçak bir şey verin ya. Bak ellerim hep kan oldu. Bak gelme. Gelme, kafandan tutarım. Sonra da vururum. Kendi elime de sıktım galiba. Of ateş. Isınalım biraz. Babaanne. Burası neresi? Şehir merkezine geldik ya. Biz köydeydi benim babaannem ya. Köye nasıl gideceğim ben buradan? Bıçak falan yok mu? Oha onlar kim? Onlar kim? Abi abi. İnsanlar. Bak demin kötü bir başlangıç yaptık ama bu sefer sizdenim. Bak bak ben de zombiyi öldürüyorum. Bak tuttum kafasından sıktım. Merhaba. Onlar yemek mi lan, yiyeyim. Oh. Oh vallahi acıkmıştım. Oh. Oh güzel. Merhaba. Bakın merhaba. Kendimi göstere göstere geliyorum. Merhaba. Abim. Bak ellerim havada. Sen çok yakışıklı keltoş bir abiye benziyorsun. Abi şimdi benim burada bir yerde babaannem var, tamam mı? Babaanneme gitmem için bana kılıç mılıç lazım ya. Benim kılıcım vardı. Nerede gördünüz mü? Bak şurada galiba. Bak bana sıkmıyorsunuz değil mi bu sefer? Adamsınız ha. Bak aynı takımdayız lan sonunda. Bak burada da zombi var abi. Abi bunların hepsini ben mi indireceğim ya? Beyefendi. Fotoğrafınızı çekeceğim. Gülümseyin. Gülümseyin. Lan! Bir dakika bekleyin beyefendi. Beyefendi durun beyefendi. Beyefendi durun ya. Fotoğraf makinesinde hafızada yer kalmamış. Şimdi dolduruyorum. Lan ölüyorum. Ah çektim beyefendi. Oha cebimden satır çıktı. Şimdi bu satırla zombi öldürme zamanı. Abi abi ne yapıyorsun? Oo abi bıçağın... Abi sen benden değil misin? Abi bak herkes bana sıkıyor, tamam mı? Yemin ederim sizi öldürürüm ha. Niye sıktın ki bana şimdi? Aynı zombiyi öldürmeye çalıştık diye mi ha? Gel buraya gel. Gel al. Al seni kafana sokarım bunu. Ne bu şiddet? Ne bu? Arkanda zombi var hala bana sıkıyorsun ya. Al sen de keltoş seni. Geber keltoş. Kaç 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 kaç. İnsanlar daha tehlikeli zombilerden lan. Aha acıktım ha. Bak tamam bak şu an güvendeyim. Gel bakalım. Bunu öldürdük. Aa, bunu da öldürdük tamam. Şimdi birkaç saniyeliğine ateşkes yapabilir miyiz? Ben bir şeyler yiyeyim. Acıktım ben. Nasıl yerim? Çantama bakayım, bir şeyler var mı çantada? Aha çikolatam. No. Oh. Aha bu ne lan? Ayakkabı var çantamda. Ne bu? Ne bu? Aa, yiyeyim mi bunu? Niye çantamda ki bu? Başka ne var çantamda? Şapka var. Takayım bunu. İnşallah takmışımdır. Yok yere düştü. Neyse olsun artık. Bunlar ne? Bunlar mermi. Mermilerim var. Valla birazcık daha çikolata yiyeyim. No. Oh, no. Oh, tamam. Şimdi burada içerideki herkes beni öldürmek istiyor. O yüzden başlarına bela aldılar. Ben onları öldüreceğim. Gelin bakalım. Bak şurada biri daha var bak. Bak beyefendi siz dedeme benziyorsunuz. Dedemi gördünüz mü daha önce buralarda? Anlamlı bir şeyler söyler misiniz? Ya iyi be. Geber lan. Geber. Geber. Benim babaannem nerede? Ah sen kimsin? Oğlum her yerden zombi geliyor. Ne oluyor? Öksürüyorum ben. İyice acıktım galiba. Merhaba. İnsan varsa insan olalım lütfen. Oha.
Oha. Bakın şimdi. Oğlum silahım nerede? Ha buralar çok karanlık. Oha bu ne? Cam şişe. Cam şişeyle zombi öldüreceğim şimdi. Zombi var mı zombi? Zombi. Zombi. Var mı? Aha. Dayı dur dur. Ben sendenim. Puh, Allah kahretsin. Gene insanların ağına düştük ya. Bu insanlar böyle canlılar bak. Dünyanın her tarafını zombiler basmış. Aha. Şimdi şu keltoşu kafasına yapıştırıp silahını alacağım. Sen benden misin? Abi bak oradakiler bana sıkıyor. Bana niye sıkıyorlar? Git konuş onlarla. Abi arkanda bir şey var. Abi arkanda bir şey var. Abi. Abi ne oluyor? Bir şey sıkıyor bana. Abi bana sıkıyorlar. Sen mi sıkıyorsun lan abi? Bak orada abi, oradalar. Ya niye sıkıyorsunuz bana? İmdat. Cam şişemle yine güzel bir şeyler yapacaktım ya. Ben gidiyorum. Ah zombiler. Geberin. İmdat. İmdat. Vallahi şimdi şu şişeyi kafanıza batırırım ha. Gelmeyin. Gelme. Gelme dedim. Sen de gelme. Ya şişem kırıldı. Neyse en azından satırım var. Bak kolunuzu bacağınızı uçururum sizin. Gelmeyin. Sen de geber. Tamam. Şimdi bir kaçalım bak gene. Aha fare koşuyor lan. He. Şimdi gene bir şeyler yiyelim bari. Alçaklar ya, insanlar bana saldırıyor. Aa o ne? Yerde bir şey var. No, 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 no. Oh mis mis. Benim silahım nerede? Oha bu ne, pompalı. Oğlum işte şimdi bittiniz. Bak bana kim sıkıyor hala bak. Böyle beynini patlatırım işte. Oğlum ben babaannemin yanına gideceğim. Sizin de bir derdim yok, anlamıyorsunuz mu ya? Bu ne, burada yerde bir şey var. Bak her şeyim yere düşüyor. Şimdi çıldıracağım ha. Bu ne lan? Aa bıçak bulduk. Pompalımızı buraya koyalım. Bu ne? Vallahi bıçağı. Aa tornavida. Tornavidayı böyle kafalarına bam diye sokacağız, tamam mı? Tornavidamı şöyle cebime koyamıyor muyum? Koyamıyorum. Ya sol cebimde... Ha sol cebimde boş yer varmış. Tamam şimdi yürüyelim bakalım. Bak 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 gene orada birileri var bak. Bak tornavidayı sokacağım kafanıza ha. Bak. Adam olun. Bak. Bak önünde zombi var, hala aklı bende. Geber lan. Geber. Ne oluyor? Öldün mü? God damn it guys. God damn it. Kurtulamadık bunlardan. Ulan babaannemizi bulamadık ya. Dur ben şimdi gideceğim, başka bir yere gidelim bari bak. Demin gittiğim yer öyle çok da hayra alamet bir yer değildi galiba. Evet, bu oyunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesini istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Ve kanala abone olup videoyu beğenin. Hoşça kalın.